Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda hem siz, yani 7. ve 8. sınıf velileri, hem de tabii ki bu önemli süreçteki gençler var. Konumuz LGS. Yani liselere geçiş sistemine hazırlık yolculuğunda doğru desteği nasıl bulabiliriz? Biraz buna bakacağız. Eminim siz de piyasada sıkça duyuyorsunuzdur. İşte başarı garantisi, size özel ilgi, tam takip kulağa çok hoş geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok cazip vaatler bunlar.
Ama hepimiz biliyoruz ki özellikle eğitim gibi hani uzun soluklu bir süreçte o kayıt anında verilen parlak sözler var ya, yıl içindeki uygulamayla pek tutarlı olmuyor genelde.
Evet. Maalesef evet. O kişiye özel planlar, yoğun ilgi filan kalabalıkta biraz kaynayıp gidebiliyor.
Aynen öyle. Bu da ne yapıyor? Öğrencide bir motivasyon düşüklüğü, siz velilerde de haklı bir hayal kırıklığı yaratıyor. Bir güvensizlik oluşuyor.
Çok doğru.
İşte tam da bu yaygın sorundan yola çıkarak bugün Bakırköy merkezli Sentez Eğitim Kurumu'na biraz odaklanalım dedik. Özellikle 7. ve 8. sınıflar için nasıl bir destek modeli sunuyorlar? Kendi paylaştıkları bilgiler, bir de onlarla yol yürümüş kişilerin deneyimleri. Bunlara bakacağız.
Hı hı.
Amacımız böyle cafcaflı pazarlama dilinden sıyrılıp Sentez'in yaklaşımının özünü anlamak. Yani neyi farklı yapıyorlar ya da yapmaya çalışıyorlar? Objektif bir şekilde bakalım istiyoruz.
Çok iyi bir başlangıç noktası. Çünkü LGS gibi yani gerçekten zorlu bir maratonda başarıya ulaşmak sadece formül ezberlemek değil ya da işte sadece konu anlatımı dinlemekle olmuyor. İşin içine şey giriyor. Öğrencinin psikolojik olarak ne kadar sağlam durduğu, zamanını ne kadar iyi yönetebildiği, kendine güveni ve belki de en önemlisi hani o düzenli, sistemli çalışma alışkanlığı bunu kazanabilmiş mi?
Kesinlikle. İşte o alışkanlık kısmı çok kritik.
Aynen. İşte tam da burada özellikle o büyük, kalabalık kurs yapılarında sorunlar çıkabiliyor. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı artınca her bir çocuğun ihtiyacını, öğrenme stilini, nerelerde iyi, nerelerde zorlanıyor, bunu fark edip ona göre yol çizmek imkansızlaşıyor neredeyse.
Çocuk kaybolmuş hissediyor, değil mi?
Tabii, akıntıda sürükleniyor gibi. Sonra da şeyi duyuyoruz, ya aslında çalışıyorum, çabalıyorum ama sanki ilerlemiyor, bu noktaya geliyor. Şimdi Sentez Eğitim'in kendi web sitesindeki bilgilere ve yaklaşık 10 yıllık birikimlerine bakınca, bu genel soruna bir çözüm olarak butik eğitim anlayışını benimsediklerini görüyoruz.
Butik eğitim. Yani daha küçük ölçekli, daha kişiye özel bir yaklaşım mı demek bu?
Desteklemek. Bu butik anlayışın en somut göstergeleri de 8 kişilik sınıflar ve her öğrenciyle birebir ilgilenmeyi hedefleyen bir takip sistemi. Bunlar öne çıkıyor gibi duruyor.
Peki bu butik eğitim anlayışı Sentez'de pratikte nasıl işliyor?
Anladığım kadarıyla iki ana yol var. Biri özel dersler, diğeri de dershane gibi ama grup programları.
Aynen öyle.
Sentez'in web sitesindeki açıklamalara göre özel dersler daha çok şey için, hani belirli bir derste, diyelim matematikte veya fende ciddi zorluk yaşayanlar ya da o konuya özel olarak odaklanmak isteyenler için, belki grup yerine kendi hızında gitmeyi tercih edenler de vardır.
Hı hı. Olabilir tabii. Ya da programı daha esnek olsun isteyenler, okul temposu, başka aktiviteler filan.
Evet, evet. Peki süreç nasıl işliyor özel derste? Önce bir bakıyorlar mı seviyeye?
Tabii. Önce öğrencinin mevcut durumu bir analiz ediliyor. Hangi konularda iyi, nerelerde desteğe ihtiyacı var, bu belirleniyor. Sonra tamamen o öğrenciye özel bir yol haritası çiziliyor. Alanında tecrübeli öğretmenlerle birebir dersler başlıyor.
Anladım. Yani eksikleri bulup oraya odaklanıp sonra ödevle pekiştirmek.
Aynen, amaç o. Nokta atışı müdahale gibi bir bakıma.
Peki bir de grup programları var dediniz. O nasıl işliyor? O da mı? Butik?
Evet, o da dershane mantığında ama yine butik anlayışı koruyor. İşin kalbinde 8 kişilik sınıflar var.
8 kişi. Bu sayının sınırlı olması ne sağlıyor peki?
Bence iki temel faydası var. Birincisi, öğretmen her öğrencinin derse katılımını, anlama düzeyini, hatta o günkü modunu bile daha rahat görüyor. Hemen müdahale edebiliyor.
Daha yakın temas yani.
Kesinlikle. İkincisi, öğrenciler kendi yaş grubundan küçük bir grupla olunca hem birbirlerinden bir şeyler öğreniyorlar, hem de böyle tatlı bir rekabet, bir motivasyon ortamı oluşuyor.
Akran öğrenmesi dediğimiz şey.
Aynen. Tabii programın içeriği sınıfa göre değişiyor. 8. sınıflar tam LGS odaklı. 7. sınıfta ise daha çok sağlam bir temel atmak, LGS'ye iyi bir altyapı oluşturmak hedefi var.
Anladım. Peki bu grup programlarının hani diğerlerinden ayıran özel bir yanı var mı? Sentez Koçluk Servisinden alınan bilgiler demiştiniz.
Evet, oradan edindiğimiz bilgilere göre belki de en ayırt edici özelliklerden biri her öğrenci için tanımlanmış haftalık sabit koçluk görüşmeleri.
Haftalık ve sabit, bu önemli.
Evet, bu görüşmeler sadece şu konuyu anladın mı, bu testi çözdün mü gibi değil. Daha kapsamlı. Öğrencinin o haftaki genel durumu, motivasyonu, zaman yönetimi becerileri, hedefleri bunlar konuşuluyor. Hatta Sentez'in koçluk sorumlusu Ozan Hoca'nın belirttiğine göre bu düzenli ve yakın takip sayesinde öğrenci ortalama 2-3 hafta gibi bir sürede belli bir çalışma ritmi yakalamaya başlıyor. Yani o disiplinin temelleri atılıyor.
2-3 hafta. Bu iddialı ama önemli bir hedef. Demek ki o takip işe yarıyor.
Tabii bu hemen sihirli bir değnekle olmuyor. Hani bir düzen kurmanın ilk adımları atılıyor diyelim. Sonra bu süreç sabırla, motivasyonla, sürekli geri bildirimle destekleniyor, inşa ediliyor.
İşte bu koçluk ve yakın takip vurgusu gerçekten önemli. Çünkü başta konuştuk ya, o verilen sözlerin tutulmaması sorunu genelde burada başlıyor.
Evet, maalesef.
Kayıtta herkesle ilgileneceğiz deniyor, sonra takip mekanizmaları işlemiyor. Sentezin bu haftalık sabit koçluk randevuları eğer gerçekten istikrarlı uygulanıyorsa o zaman o makası kapatan kritik bir unsur olabilir.
Kesinlikle.
Peki bu sistemin işlediğine dair geri bildirimler nasıl? Yani sentezle ilgili kullanıcı deneyimleri ne söylüyor? İnsanlar memnun mu?
İşte o noktada hem Google'daki yorumlara hem de Sentez'in kendi sitesinde paylaştığı öğrenci ve veli geri bildirimlerine baktığımızda genel olarak olumlu bir hava var diyebiliriz. Özellikle tekrar eden vurgular şunlar: kurumun getirdiği çalışma disiplini, ki bu koçlukla direkt bağlantılı görünüyor, haftalık düzenli deneme sınavları ve sonuçlarının analizi, verilen ödevlerin gerçekten takip edilmesi, bir de öğrenciye genel yaklaşımın destekleyici ve motive edici olduğu söyleniyor.
Hı hı. Yani o takip ve ilgi hissediliyor anlaşılan.
Genel eğilim bu yönde. Tabii ki her deneyim kişiye özel ama genel izlenim bu. Bu memnuniyet başarı hikayeleriyle de somutlaşıyor. Mesela kurumun paylaştığı bilgilere göre her yıl düzenli olarak %1 ve %5'lik dilimlere öğrenci hazırladıklarını belirtiyorlar.
%1 ve %5 bunlar LGS için çok iyi dilimler.
Evet, oldukça iyi. Daha spesifik bir örnek de var hatta. 2025 LGS'de %0.21'lik dilime girerek, yani bu müthiş bir başarı, ilk binde neredeyse Cağaloğlu Anadolu Lisesi'ne yerleşen Kuzey isimli bir öğrenciden bahsediliyor.
%0.21 Cağaloğlu, vay canına. Peki Kuzey'in hikayesinde ne öne çıkıyor?
İlginç olan Kuzey'in Sentez'e 7. sınıfta başlaması ve 8. sınıfta da devam etmesi. Yani süreç sadece son yıla sıkıştırılmamış, temel daha erken atılmış.
Demek erken başlamak fark yaratıyor.
Aynen ve kurumun düzenli ders programı, özellikle de o haftalık koçluk takibi sayesinde konuları zamanında bitirip LGS için çok kritik olan yeterli sayıda farklı soru bankasını çözme fırsatı bulduğu vurgulanıyor.
Yani hem konu bitirme hem de bol soru çözme sistemin bunu sağladığı anlaşılıyor.
Bu tür örnekler sistemin sadece zaten parlak öğrenciler için değil, aynı zamanda belli bir seviyeden başlayıp düzenli çalışmayla önemli ilerleme kaydeden öğrenciler için de işleyebileceğini gösteriyor aslında.
Bu örnek gerçekten çarpıcı ve sistemin potansiyelini gösteriyor. %0.21'lik dilim olağanüstü, Kuzey'in 7. sınıftan itibaren bu sistemde olması da erken başlamanın ve o istikrarın önemini vurguluyor.
Kesinlikle.
Peki bu başarı hikayeleri ve olumlu geri bildirimler güzel ama bu modelin potansiyel zorlukları veya dezavantajları olabilir mi? Mesela maliyet. Bu kadar yakın takip, butik hizmet, standart dershanelere göre daha mı pahalıdır?
Çok yerinde bir soru.
Butik eğitim modeli doğası gereği daha fazla kaynak gerektiriyor. İşte öğretmen zamanı, koçluk seansı, küçük sınıf ortamı. Bu yüzden genellikle standart daha kalabalık dershane modellerine göre daha yüksek bir maliyete sahip olması beklenebilir. Bu, ailelerin bütçelerini değerlendirirken düşünmesi gereken bir faktör tabii.
Anladım. Bir de şu var. Bu kadar yapılandırılmış ve takip edilen bir sistem, hani bazı öğrenciler için bunaltıcı olabilir mi? Haftalık koçluk, denemeler, ödev takibi baskı yaratır mı?
Bu da geçerli bir nokta. Evet, bu unsurlar öğrenciye bir yapı ve disiplin kazandırmayı hedeflerken, bazı öğrenciler üzerinde baskı yaratma potansiyeli de taşıyabilir. Özellikle kendi kendine çalışma motivasyonu zaten yüksek olan veya daha esnek bir programı tercih eden bazı gençler için bu kadar yakın takip fazla gelebilir.
Peki burada denge nasıl kuruluyor?
İşte orada kilit nokta sanırım koçluk sisteminin nasıl işlediği. Eğer koçluk sadece bir kontrol mekanizması değilse, yani aynı zamanda öğrencinin ihtiyaçlarını anlayan, onu dinleyen, gerektiğinde esneklik gösterebilen ve en önemlisi öğrencinin kendi sorumluluğunu almasını teşvik eden bir yaklaşımla yürütülüyorsa bu risk azalabilir. Sentez Koçluk Servisinden Ozan Hoca'nın vurguladığı o düzen kurmanın ilk adımları ve sabırla inşa süreci ifadeleri belki de bu dengeyi kurmaya çalıştıklarını gösteriyor.
Anlıyorum.
Ama yine de hani bu model her öğrenci tipi için idealdir demek zor. Her ailenin ve öğrencinin kendi önceliklerini, öğrenme stilini, beklentilerini tartıp öyle karar vermesi en sağlıklısı.
Çok haklısınız. O zaman sentez eğitimin modelini bir toparlarsak şöyle bir resim çıkıyor ortaya. Maksimum 8 kişilik sınıflarda daha odaklı bir ders işleyişi var.
Evet.
Her öğrenci için haftalık, düzenli, yapılandırılmış koçluk seansları var. Burada hem akademik ilerleme hem de çalışma alışkanlığı, zaman yönetimi gibi beceriler takip ediliyor.
Aynen, bütüncül bir yaklaşım.
Sadece LGS bilgisi değil, öğrencinin psikolojik sağlamlığı, motivasyonu da önemseniyor.
Hı hı.
Haftalık deneme sınavlarıyla sürekli ölçme, değerlendirme ve geri bildirim var.
Tabii, o da önemli.
Bir de bunlara ek olarak ders dışı zamanlarda öğrencilerin kullanabileceği bir kütüphane ortamı ve takıldıkları konularda öğretmenlere kolayca ulaşıp soru sorabilme imkanı gibi destekler de mevcut.
Evet, destekleyici unsurlar da var.
Yani bu paket özellikle o büyük kurumlarda ben kaybolurum arada endişesi taşıyan, daha kişisel bir ilgi, yakın takip ve sistematik bir çalışma düzenine ihtiyaç duyan öğrenciler Ve siz veliler için Bakırköy civarında ciddi olarak düşünülebilecek bir alternatif sunuyor gibi duruyor.
Kesinlikle öyle görünüyor. Başlangıçta konuştuğumuz o pazarlama vaatleriyle gerçek uygulama arasındaki farka tekrar dönersek, Sentez'in yaklaşımındaki en önemli güven unsurlarından biri sadece sistemin kendisi değil, bu sistemin işleyişindeki şeffaflık. Bir de veliyle kurulan iletişim. Bu da önemli görünüyor.
Şeffaflık derken? Nasıl yani?
Edindiğimiz izlenimlere göre mesela haftalık sınav sonuçlarının analizleri, ödev yapma alışkanlıkları veya devamsızlık gibi konularda düzenli veli bilgilendirmeleri yapılıyor.
Aa, yani veli de süreci takip edebiliyor.
Aynen. Veli sürece dahil oluyor, çocuğunun gelişimini yakından takip edebiliyor. Eğitim gibi hassas, uzun soluklu ve büyük sorumluluk gerektiren bir alanda bu tür şeffaf iletişim ve tutarlı uygulama, işte o çok değerli güven bağını kurmanın ve sürdürmenin temelini oluşturuyor. Çünkü en iddialı sistem bile eğer kapalı kapılar ardında işliyorsa, veliye sadece sonuçlar bildiriliyorsa bir noktada soru işaretleri yaratabilir.
Bu şeffaflık ve tutarlılık vurgusu gerçekten kritik. O zaman tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirince LGS hazırlığında bir kurum seçerken belki de sadece başarı oranı veya parlak vaatlere bakmamak lazım.
Kesinlikle.
Onun yerine sistem ne kadar tutarlı işliyor, takip mekanizmaları ne kadar şeffaf, kurum öğrenciye sadece akademik değil, bütüncül bir destek sunuyor mu? Bunlara odaklanmak gerekiyor.
Çok doğru.
Sentez eğitimin modeli bu kriterler açısından bakıldığında en azından kağıt üzerinde ve kullanıcı geri bildirimlerine göre birçok kutucuğu işaretliyor gibi duruyor.
Çok güzel özetlediniz. Başarı dediğimiz şey, hani sihirli bir değnek dokunuşuyla olmuyor. İyi tasarlanmış, tutarlı uygulanan bir sistem, düzenli takip, öğrencinin kendi emeği ve tabii ki ailenin desteğiyle adım adım inşa edilen bir süreç bu. Bu derinlemesine incelemeden sonra belki de kendinize ve çocuğunuza sormanız gereken kilit soru şu olabilir. Bu zorlu LGS yolculuğunda aradığınız şey sadece sınav notlarını yükseltecek bir bilgi deposu mu? Yoksa çocuğunuzun kendi potansiyeline inanmasına yardımcı olacak, ona sadece dersleri değil, çalışma disiplinini, zamanı yönetmeyi, zorluklar karşısında pes etmemeyi öğretecek, inişli çıkışlı bu yolda ona istikrarlı bir şekilde eşlik edecek bir yol arkadaşı mı?
Bu önemli soru üzerine biraz düşünmeniz için sizi baş başa bırakalım. Eğer Sentez Eğitim'in sunduğu bu model ilginizi çektiyse, daha fazla detay öğrenmek veya belki bir görüşme ayarlamak isterseniz diye iletişim bilgilerini de paylaşalım. Telefon numaraları 0212 660 47 90 ve mobil hatları 0555 527 77 58.
Hı hı.
Programlarını, yaklaşımlarını daha detaylı incelemek isterseniz web sitelerinin adresi www.sentezeğitim.net. Kurumun fiziki adresi de İstanbul Bakırköy'de Sakızağacı Mahallesi, İstanbul Caddesi üzerinde Yurt Sahibi Sokak No 2 adresinde bulunuyor. Bir sonraki derinlemesine analizimizde farklı bir konuyu masaya yatırmak üzere tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.